Başkanı Hasan Özılgın jandarma uygulama yapıyordu. Arabasını durdurdular. Ondan sonra kıyamet koptu. Görev başındaki jandarmaya hakaret etmeye başladı.
Bekledi.
Tamam, kimlikleri alalım.
Lan oğlum Allah'ını seversen var ya, yemin ediyorum pislikten başka bir şey değilsin bak sen. Harbiden pislikten.
Düzgün konuşun beyefendi. Bak açık sen böyle.
Basbaya pislik yapıyorsun. Beni tanımıyor musun sen?
Tanıma değil beyefendi, biz işimizi yapıyoruz.
Ha, tanıyor.
Niyetli değilim.
Sen, bak sen art niyetli bir çocuksun. Harbiden art niyetlisin.
Art niyetli değilim beyefendi.
Sen art niyetlisin kardeşim.
Size normal davrandım ve bana bağırıp salak diye hakaret ettiniz.
Normal davran.
AK Parti Eskişehir Beylikova İlçe Başkanı Hasan Özılgın uygulama yapan, kimlik soran jandarmayla tartıştı. Görüntü uygulama yapan jandarma personelinin yaka kamerasına yansıdı.
Çoluk çocuk senin bekleyecek lan böyle.
Doğru düzgün konuşun beyefendi, hakaret etmeyin.
Lan hakaret değil, insan gibi bir şey söylüyorum ben.
Hakaret etmeyin beyefendi.
Tamam tamam ha, abi. Yaka kameran açık diye bana artistlik yapma.
Tamam.
Uyuyan çocuğu burada bekletemezsin kardeşim.
Niye bekletemeyim beyefendi?
Yapıyorsan
dört Ağustos günü saat yirmi üç sıralarında Beylikova ilçe jandarma ekipleri asayiş uygulaması yapıyordu. Uygulama noktasına gelen AK Parti Beylikova İlçe Başkanı Hasan Özılgın kendisinin keyfi bekletildiğini savundu. Jandarmayla tartıştı.
Kimliğinizi alalım beyefendi.
al.
Sakin olun, biz işimizi yapıyoruz. Bunu kişileştirmeyin.
İşini yapacaksın da senin yaptığın terbiyesizlik.
Yok, ben terbiyesizlik yapmıyorum beyefendi.
Sen lay lay yapıyorsun. Tabletin orada. Kendin burada nöbet bekleyemezsin kardeşim.
Yok. Ta- tabletim arkadaş.
Öyle lay lay yapamazsın.
AK Parti ilçe başkanının görevini yapan jandarma personeline kurduğu terbiyesizsin, pisliksin, artistsin sözleri, uygulama noktasında beni tanıyor musun ifadeleri zorluk çıkaran ilçe başkanı jandarmayı suçlayan cümlelere devam etti.
Zaten Beylikova'nın yüzde ellisi diyor. Jandarmanın orada ne oluyorsa oluyor. O artist sensin anlaşılan millete bu yüzden.
Yok beyefendi, biz artistlik yapmıyoruz.
Yok beyefendi, bana kibarlaşma kardeşim. İlk önceki tavrından konuş. İnsanlara terörist muamelesi yapmayacak.
Ki kimseye terörist muamelesi yapmıyoruz.
Beylikova'nın içinde o kadar hapçı topçu var. Onlara göz yummayacaksın, tamam mı?
Niye böyle?
Tanımıyor musun sen? Bak alkollüyüm ya.
Alkollü müsünüz?
O şey yap, üflet bakalım. Getir.
Tamam beyefendi, saat.
Hayret bir şey. Sen oyun oynayıp duruyorsun lan. Getir.
Beyefendi sakin olun.
Üfleyeyim oğlum. Alkollü müsün diyor.
Sa sa- sakin olun beyefendi.
Dalga geçer gibi lan. Dur dur abi. Bak bu çocuk nereden geliyor?
Tamam beyefendi, olabilir. Sıkıntı yok. Bu bizim işimiz.
Olabilir yok.
Sakin olun.
Sen o... Tamam tamam.
Sizi e, ayrıca şikayet edeceğim.
Çoluk çocuk senin bekleyecek lan.
AK Parti ilçe başkanının jandarma personeline yönelik hakarete varan sözleri uygulama noktasında yaşanan gerginlik yargıya taşındı. Jandarma personeli ilçe başkanı Hasan Özılgın'dan şikayetçi oldu.
Harbiden art niyetlisin.
Art niyetli değilim beyefendi.
Sen art niyetlisin kardeşim.
Size normal davrandım ve bana bağırıp salak diye hakaret ettiniz.
Normal davran.
Evet, ülkenin kolluk kuvvetlerine, jandarmasına, polisine saygılı olmak lazım. Görevlerini yapıyorlar. Ha, görüntünün belki başı olsa biraz daha iyi anlayabiliriz ama ne olursa olsun, bakın ne olursa olsun o sözleri söylemeye hiç kimsenin hakkı yok. O hakaretlere etmeye hiç kimsenin hakkı yok. İstersen AK Parti ilçe başkanı ol, istersen M H P'li ol, istersen C H P'li. Hiç fark etmez. Kim olursan ol. Jandarmaya, polise, seni çevirmiş görevini yapan insana o şekilde hakaret edemezsin. Belki haklı da olabilirsin. Çok bekletmiş de olabilir, bir şey olmuş olabilir ama hakaret ettiğin zaman haklıyken de haksız duruma düşersin. Aynen burada olduğu gibi. Efendim şimdi